Madagaskar nasıl bir ada?
Madagaskar kendine has, gerçekten farklı bir ada. Dünyanın dördüncü büyük adası. Baktığın zaman büyük bir coğrafya. Yani biz ada deyince sanki hep böyle ufak, olabildiğince homojen, her şeyin birbirine benzediği yerler düşünüyoruz ama Madagaskar içinde birçok farklı kültürü, farklı coğrafyayı bulunduran çok ilginç coğrafyalardan bir tanesi.
Peki bizim gözümüzde hep böyle tropikal bir ada gibi canlanıyor, öyle midir?
Ben de esasında ilk giderken onu hayal ediyordum. Yani Madagaskar'a ilk seyahatimde ister istemez daha önce duyduklarımızdan işte binlerce endemik hayvanın, bitkinin yaşadığı, her şeyin böyle yemyeşil, rengarenk olduğu bir adaya gitmeyi hayal ediyordum. Ama gittiğimde gerçekten büyük şaşkınlık yaşamıştım. Çünkü esasında adanın ciddi bir kısmı pirinç tarlalarından oluşuyor. Bunun da nedeni tabii ada çok büyük bir ada. Özellikle iç taraflarında, steplerin bulunduğu bölgelerde coğrafya farklı. Ama sahil şeridine gittiğin zaman evet çok ciddi e, iklim ve bitki örtüsünde değişikliği görebiliyorsun.
Baobaplar?
Ya, baobaplar ayrı. Ya baobab ağaçları zaten birçoğumuz için herhalde Küçük Prens'ten dolayı simge haline gelmiştir.
Evet.
Dünyanın birçok yerinde esasında baobab ağaçlarını görebiliyorsun. Ama dünyada sadece bir yer var. Orası da çok enteresan bir nokta. Yüze yakın, yaklaşık yedi yüz bin yıl yaşlarında baobab ağacının birlikte bulunduğu bir yer. Orası da Baobab Avenue diye geçiyor. Baobab Avenue de Madagaskar'ın en önemli doğal mucizesi. Ya genelde çok fazla tur o taraflara gitmiyor. Ben mesela gittiğim zaman benim ilk heyecan duyduğum yer olmuştu. Zaten Dünya Değişmeden programlarında da her seferinde Baobab Avenue'yu koyduk. Gerçekten çok etkileyici bir yer. Orası e, adanın batısında bulunuyor. Madagaskar biliyorsun çok zor, ekonomik olarak çok güçsüz bir ada. Dünyanın en fakir ülkelerinden birisi. Ve yolları da gerçekten kötü. Adanın batısına gitmek biraz sıkıntılı. Ama adanın batısına gittiğin zaman o Baobab Avenue'yu görmek her şeye değiyor. Baobab Avenue Morondava şehrine yaklaşık bir kırk kırk beş dakikalık mesafede. Biz hatta oraya gittiğimizde ben her gidişimde önce bir gecenin köründe kalkıp gün doğumunu görmeye gidiyorum. Bir de gün batımını görmeye gidiyorum. Yani hem gün doğumu çok güzel hem gün batımı çok güzel ama özellikle gün doğumu dünyadaki en güzel gün doğumlarından bir tanesi.
Peki oradaki farklı gelenekler, farklı kültürler nelerdir? Bize biraz bahseder misin abi onlardan?
Şimdi Madagaskar'a baktığın zaman arada kalmış bir kültür. Hani bir tarafta Afrika gibi düşünüyorsun, bir tarafta Asya'nın kültürünün özellikleri var. Bu esasında yaşamda da öyle. Hani örnek vereyim, lemur diye bir canlı vardır. Madagaskar'la özdeşleşmiş, orada yaşayan endemik bir tür. Esasında baktığın zaman bir primat cinsi. Yani maymunlarla aynı familyadan geliyor. Maymunlara göre çok daha uysal ve sevimli bir hayvan.
Lemurlar mesela normal şartlarda Afrika veya Asya ile Madagaskar'ın karasal bağlantısı olsa hayatlarını günümüze kadar sürdüremeyecek bir türdü. Çünkü maymunlar onları çoktan yok ederlerdi. Ama işte kara bağlantısı olmaması sayesinde lemurlar bir şekilde günümüze kadar hayatlarını sürdürmeyi başarmışlar. Bu kültür olarak da etkiliyor. Sadece lemurlar değil, insanlara da baktığında mesela Madagaskar, Afrika ve Asya kültürünün bir sentezi ama iki tarafa göre de çok daha mülayim, çok daha barışçıl bir halk. Ama iki kültürün de izlerini görebiliyorsun. İlk köklerine baktığında esasında Borneo taraflarından, yani Endonez kökenli, hatta o bölgedeki Dayak kabilesinin ilk adaya geldiği düşünülüyor. O Dayak kabilesinin genetik kodlarını zaten günümüzde Merina ve Betsileo halklarında bulabiliyorsun. Ama sadece Merina ve Betsileo değil. Madagaskar'da on yedi farklı kültür var, on yedi farklı toplum var ve her toplumun, her kültürün hem yaşamı hem gelenekleri, hatta birçoğunun inanışları bile farklı.
Famadihana diye bir gelenekten bahsediliyor. Nedir tam olarak?
Famadihana adanın iç kısımlarında steplerdeki işte Betsileo ve Merina halklarının uyguladığı bir gelenek. Esasında kök olarak baktığında muhtemelen Asya'ya giden bir kökü var. Her ne kadar günümüzdeki gelenek on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkmış olsa da bu işin kökünün ben çok daha eskilere gittiğini düşünüyorum. Çünkü mesela Sulawesi Adası'na gittiğin zaman Sulawesi Adası'nda, Endonezya'da buna çok benzer başka bir gelenek. Papua'ya gittiğinde Papua Adası'nda buna benzer başka bir geleneği kendi gözümle gördüm. Günümüzdeki Famadihana nereden çıkmış? Bu on dokuzuncu yüzyılda Merinalar işte orada krallıklarını kurdukları dönem savaşlar oluyor. İşte savaşlarda ölen kendi atalarını bir şekilde unutmamak, hatırlamak için bu töreni gerçekleştiriyorlar. Madagaskar'a daha önce birkaç defa gitmiş olmama rağmen ben Famadihana'yı ilk başta bilmiyordum. Ki hatta Madagaskar'a seyahat etmiş birçok insanın da Famadihana'yı duymamış olduğunu söyleyebilirim. Benim şansıma yolda giderken önümden böyle bir kalabalık bir grup eğleniyorlar, zıplıyorlar, dans ediyorlar, koştura koştura geçiyorlar. Biz ne olduğunu anlamadık. Ben ne oluyor burada dedim. Dediler ki cenaze. Ama cenaze gerçekten çok komik. Tabut omuzlarda ama herkes dans ediyor, herkes içiyor, herkes eğleniyor ve tabutun içinde mefta artık kaç tane takla atıyorsa o şekilde dans ede dans ede eğlene eğlene gidiyorlar. Sonra bunu araştırmaya başladım. Famadihana zaten bu araştırmalarım sonunda karşıma çıktı. Ondan sonraki bütün seyahatlerimde o törenlere katılma girişiminde bulundum. Famadihana törenlerinde esasında hem ata ruhlarıyla bir kaynaşma, hem onlarla vedalaşma, hem onlarla tekrar birlikte olma, ya hem hüzün hem eğlence aynı anda. Gerçekten çok enteresan bir gösteri. Günümüzde yapılan hadise şu: bir kişi öldükten üç yıl, beş yıl veya yedi yıl sonra. Yani bunlar tek yıllarda yapılıyor genelde. Mefta çıkartılmış mezarından, kefene sarılmış. Önce bir kefen bezi değiştiriliyor. Ondan sonra e, yanında işte onun e, Ailesinden insanlar geliyorlar, o şeyle beraber oturuyorlar. Önce bir ağlıyorlar ama otuz saniye geçiyor, bir bakıyorsun kalkmış ayağa, göbek atmaya başlamış. Hani çok ilginç bir gösteri. Yani hem hüzün var hem eğlence var ve en son mezarın çevresinde yedi defa tur atıyorlar. Tur attıktan sonra da tabutu da değiştirip tekrardan defnediyorlar. O tabutlar mesela çok enteresan. Famadihana'da kullanılmış olan tabutlar Madagaskarlı Merina halkı için, Betsileo halkı için ayrı bir anlam daha ifade ediyor. Çok ciddi paralara satılıyor. Çünkü o tabutları daha sonradan ev kapısı haline çeviriyorlar ve inanışa göre o tabuttan yapılmış ev kapısını hırsızlar aşamıyormuş.
Her sene yapıyorlar mı peki bunu?
Her sene yapılır, belli dönemde yapılır. Şimdi Madagaskar'ın tabii aynı Türkiye'de olduğu gibi farklı farklı iklim dönemleri var. Böyle bir törenin yani daha sonradan başka hastalıklara sebep olmaması için yani sonuçta e, mezardan bir e, meftayı çıkartıyorsun. Başka bir hastalığa sebep olmaması için yapılabileceği dönem ve coğrafya var. Mesela sahil şeridine indiğinde Famadihana diye bir tören yok. Onların kültüründe zaten böyle bir şey yok. Ama yüksek rakımlı tepelik bölgelerde Famadihana yapılıyor. O Famadihana'da işte Merinalarda ve Betsileo'larda işte demin bahsettiğim o iki halkta var olan bir kültür. Yağmur mevsimi olmaması lazım. Yaz sıcağı olmaması lazım. Genelde kışın hemen ertesinde onların ilkbaharında yapılıyor. O yüzden mesela biz Madagaskar'a seyahat ettiğimiz zaman genelde işte Ağustos, Eylül, Ekim o dönemleri tercih ediyoruz. O dönem gittiğimiz zaman Famadihana'yı görme şansımız var. Ama hani Şubat'ta Mart'ta gidersen tabii ki böyle bir gelenek yok. E, belli bir gün değil, senenin belli bir döneminde hani oranın diyelim şamanlarının bir şekilde öngördüğü tarihte oraya seyahat ediliyor. Ha biz nasıl her seferinde denk geliyoruz? Ben mesela hani biraz e, ufak bir hile <laughs> olarak söyleyeyim. Ben gitmeden önce oradaki işte muhtarlar, onlar bunlar birileriyle e, iletişime geçiyorum. Bizim orada olacağımız tarihte şamanın bu işi öngörmesi için yardımcı oluyorum diye.
Abi ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Bir şey değil.